Biz gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık.
Niçin yaratıldığınızı, dünyada niçin bulunduğunuzu, sayılı seneler önce bir hiç olduğunuzu, belli bir zaman sonra öleceğinizi, aslında üzerinde yaşadığınız şu dünyanın sadece bir imtihan alanı olduğunu hiç düşündünüz mü? Yoksa dünyaya dalıp boş amaçlar peşinde koşan insanlar gibi Allah'a kulluğu bırakıp sadece heva ve heveslerinizin peşinde koşarak mı yaşamaktasınız? Kendi varlığınıza, şu dünyaya, kainata bir bakın. Allah'ın bizler için yarattığı sayısız nimetleri bir düşünün.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
يا سميعا يا مجيبا يا عظيما،
اهدني يا خالق السبع الشداد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي.
Allah sizi annelerinizin karınlarından hiçbir şey bilmediğiniz bir halde çıkardı. Size şükredesiniz diye kulaklar, gözler ve kalpler verdi.
Evet, bundan sayılı seneler önce hepimiz birer hiçtik. Allah bizi yoktan var etti. Yoktan var olmak, bir hiçken yaratılmak. Bu sözleri söylemek dile kolaydır. Ama çoğu insan bu sözleri gerçek manada düşünmez. Düşünün ki eğer Allah bizleri yaratmayı dilemeseydi, yine bir hiç olarak kalacaktık ve buna ben neden hala yaratılmadım diye itiraz dahi edemeyecektik. Ne insan, ne hayvan, ne hava, ne su, ne uzay, hiçbir şeyden haberimiz olmayacaktı. Adı sanı anılır olmayan bir hiçken var edilmek ne büyük bir lütuftur. Gerçekten bu konu düşünülüp ibret alınması gereken bir konudur.